Ana vatanımsın, baba yurdumsun. Ozanlar diyarı şirin Kırşehir. Uzak kaldım gurbet elde derdimsin. Hasretin bağrımda.
T F F ikinci Lig pandemi sonrası geride kalan sezon on sekiz Temmuz'da başlayacak ve sezonun geride kalan kısmındaki mücadeleler oynanarak sezon devam etmiş olacak. T F F ikinci Lig kırmızı grupta yer alan Kırşehir Belediyespor'da yeni sezon çalışmalarına kendi şehrinde, kendi tesislerinde Kırşehir'de devam ediyor. Mustafa Er yönetiminde antrenmanlara başladı takım ve Kırşehir Belediyespor'da hedef geride kalan altı müsabakada en iyi sonucu alıp playoff'u sonuna kadar zorlamak olacak. Kırşehir Belediyespor Kulübü ilk mücadelesini Kırşehir'de A Stadyumunda Ergene Veli Meşe Spor'la açacak. Pandemi sonrası geride kalan mücadelelere Ergene Veli Meşe Spor'la açmış olacak e, sezonu Kırşehir Belediyespor takımı. Ve şu ana kadar yirmi sekiz mücadele oynadı pandemiye kadar Kırşehir Belediyespor. yirmi sekiz mücadelede on üç galibiyet, sekiz beraberlik ve yedi mağlubiyet alarak ligde şu anda yedinci sırada yer alıyor Kırşehir Belediyespor. Oldukça iyi bir, bir performans ortaya koyduğunu söyleyebiliriz. Özellikle deplasmanda çok iyi bir performans ortaya koymasına rağmen Kırşehir takımı A Stadyumunda oynadığı mücadelelerde on dört mücadelede beş galibiyet, altı beraberlik, üç mağlubiyet. Deplasmanda oynadığı on dört maçın sekizini kazandı. Müthiş bir iç, dış saha performansına rağmen iç sahada getiremediği puanlardan dolayı Kırşehir Belediyespor belki de zirve yarışında uzak kaldı. Deplasmanda şu ana kadar yirmi altı puan toplayan bir takım kendi evinde yirmi altı puanı çıkaramadı. Yani deplasmanda aldığı puan kadar kendi evinde puan alamadı. Kendi evinde son yıllarda özellikle bölgesel amatör ligden gelirken de geçtiğimiz sezon üçüncü ligde kendi evinde çok iyi performanslar ortaya koyarak ve kendi evinde Kırşehir'deki mücadelelerde aldığı puanlarla çok iyi bir şekilde buraya kadar gelmeyi başarmıştı ama bu sezon tam tersine dış sahada iyi sonuçlar alan ama iç sahada Ki performansı dış sahadaki performansına göre düşük kaldı. Kırşehir Belediyespor çok iyi bir ilk yarı geçirmişti. otuz puan almışlardı ama bunun devamı gelmedi ve ikinci yarıdaki performans düşüklüğüyle beraber diyelim Kırşehir Belediye takımı alamadığı puanlardan dolayı şu anda zirve yarışı ve özellikle playoff yarışından uzak kaldı. Playoff'ta en yakın rakibi şu anda Sakaryaspor beşinci sırada ve iki Sakaryaspor'a yetişmesi için dört puanlık bir fark var. E, zorlu maçlar var Kırşehir Belediyespor. Ergene Belimeşe Spor'la oynadıktan sonra ilk maçı Kırşehir'de açtıktan sonra zorlu Uşakspor deplasmanına konuk olacak. Daha sonra Ankara Demir, e, Sivas Belediye, Etimesgut derken son mücadeleyi Van'da Vanspor'la gerçekleştirecek. Kırşehir Belediyespor geride kalan süreçte playoff'a katılır mı katılmaz mı bunu bilemiyoruz. Uzak şu anda playoff'a çok uzak. E, yani her şey kendi elinde değil, öyle söyleyeyim. Tüm maçlarını kazansa dahi önünde takımlar var. O yüzden her şey Kırşehir Belediyespor'un elinde değil ama tabii pandemi sonrasında sürpriz sonuçlar da ortaya çıkabiliyor. Belki pandemi sonrası oluşan süreçte alacağı sonuçlar Kırşehir Belediye'nin kendi yararına olabilir. İkinci yarıda yani pandemi sonrasında iyi performanslar ortaya çıkarabilir. Bakalım Kırşehir Belediyespor neler yapacak ama playoff'a katılıp katılmamasından ziyade takımın çok iyi yönetilmesi gerekiyor. Çok iyi mali bir kurgu gerekiyor ve bu takımın ayakta kalması için ayakları yere sağlam basan, doğru işler yapan ve buraya kadar kolay gelmeyen nice emeklerle gelen takımın e, emeklerinin boşa gitmemesi ve uzun süreli baki kalabilmesi için buralarda çok iyi şekilde yönetilmesi gerekiyor. En önemli nokta bu. Bu sezon sportif başarı, yani playoff oynayamasa da Kırşehir Belediyespor takım için bir başarısızlık olmayacak bence. Önemli olan dediğim gibi takımın iyi yönetilmesi, geleceğe iyi bir şekilde devam edebilmesi için dediğim gibi akıllı bir yönetim gerekiyor. Kırşehir Belediyespor için gerekli olan şu andaki en önemli nokta dediğim gibi yönetiminin çok iyi şekilde gerçekleştirilmesi olacak.